İsmet Paşa'nın Büyük Taarruz'da Yunan tümenlerini darmadağın ettiği o taktik. Sakarya Meydan Savaşı kazanılmış, Yunan ordusu Eskişehir-Afyon hattına sürülmüştü. Türk ordusu aylarca hazırlık yaptı. Sakarya Savaşı'nda toplar eski olduğundan ve yiv dirsekleri bozuk olduğundan hedeflerin çoğunu tutturamıyordu. Topların atış cetvelleri olur. Yani topların menzillerinin yazılı olduğu bir bilgidir. O eski toplar Sakarya Savaşı'nda tanzim alıştırma ateşi yaparken yedi bin beş yüz metreyi tutturamadığı için çok fazla atış yapılıyordu. Top mermileri binbir zorluk ile tedarik ediliyordu. Kurmay heyetine göre topların getirilmesi olanaksızdır. Topçu subayı olan İsmet Paşa'ya göre bir çare bulunmalıdır. Bunun için kurmay zekası ve fizik bilimi devreye girer. Konya Sille Ovası'nda büyük taarruzda kullanılacak bütün toplar getirilir ve tek tek atış denemesi yapılır. Ve mevcut hali hazırdaki menziller ölçülür ve yeni atış cetvelleri düzenlenir. Daha sonra bütün subaylar çağrılır ve bu yeni atış düzenine göre aylarca eğitim verilir. Ve yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde başlayan Büyük Taarruz'da elimizde eski toplar olmasına rağmen yeni düzenleme ile daha ilk günden Yunan ön tahkimatları darmadağın edilir. Hatta Yunan ordusu dağıldığında ve Yunan generaller Trikupis ve Digenis esir edilip Uşak'a getirildiğinde İsmet Paşa Trikupis'e biz sabah dört otuzda tanzim ateşine başladık. Daha sonra tahrip ateşine devam ettik. Sizin toplar saat sıfır yedi otuz sularında sustu. Buna bir anlam veremedik der. Trikupis ise biz topçu gözcülerini çok öne çıkardık. Siz onların hepsini vurdunuz ve toplarımızı kullanamaz hale geldik. Kurtuluşa emek vermiş tüm askerlerimizi ve şehitlerimizi, gazilerimizi saygı ve minnetle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.